Kontrol etme çabasında bayrak kalktı Osimhen için offside. Victor Osimhen sakatlık yaşıyor şu anda. Yunus aldı. Ceza sahası. Osimhen direkten döndü top. Osimhen topu direğe nişanladı yakın mesafeden. İki oyuncu yerde. Şalay ile Umut Meraş'ın sakatlığı var. Değerli izleyiciler, Galatasaray gole çok yaklaştı. Victor Osimhen. Destek Emre Mor'dan. Emre Lemina'dan sakladı topu. Mücadeleyi bırakıyor. Lemina'nın faulü var Emre Mor'a. Serbest vuruş kullanacak Eyüpspor. Top Prince Ampem'de. Frankowski savunuyor onu. Prince Ampem yerde kaldı. Kale vuruşu kullanacak Galatasaray. Sanchez. Hızlı bir top Davinson'dan. Lemina büyük çaba sarf etti ama yetişmesi oldukça zor. Taç kullanacak. Şalay vurdu, Berke çıkarttı. Yunus vurdu, savunmada Umut Meraş. Ardından Şalay yerde kaldı. Devam ediyor oyun. Galatasaray Şalay'e yaklaştı gole. Verdi pasını Şalay'e. Robin Yalçın savunuyor onu. Dokundu, dışarı attı Robin Yalçın. Etti. Osimhen aldı. Osimhen ortaya çevirdi, araya giriyor son anda. Savunmasına yardımcı oldu oraya kadar koşup Mame Thiam müdahaleyi yaptı Eyüpspor'da. Şalay bekliyordu topu. Ona gelmesine izin vermiyor Mame Thiam. Çok kritik. Osimhen bayrak kalktı. Osimhen gidiyor. Bayrak havada, onun için offside. Mame Thiam Sanchez yanında. Ceza sahası. Sanchez yerde dokunuyor topa. Melih aldı ama bu arada bayrak havada Mame Thiam için kalktı bayrak değerli izleyiciler. Döndürmemeye çalışıyor onu. Emre Mor geriye döndü, riskli pas. Berke son anda yetişti. Osimhen'den önce dokundu topa, tacı attı. Emre Mor'dan çok tehlikeli bir top. Frankowski şimdi Torreira'nın uzağına giden bir top oldu. Kale vuruşu kullanacak Eyüpspor. Ceza sahası çekti Eren. Sağ ayağıyla orta yaptı. Arka direkte kafa vuruşu savunmadan geliyor. Osimhen'den önce Umut Meraş dokundu. Bu arada değişiklik istiyor Umut. Çok kritik bir müdahale Umut Meraş'tan. Ose getirdi. Eren de destek verdi. Şalay'ın ortası. Melih'ten top dışarı gitti. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Sara'nın ortası, kafa ve gol! Osimhen kafayı vurdu. Arka direkte Şalay dokundu. Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi. İkas Eyüpspor karşısında. Köşe vuruşundan golü buldu Galatasaray. Duran toplardan en fazla gol bulan takım Galatasaray. Yine bir korner sonrası, bir duran top sonrası Şalay ile ağları havalandırıyor. Mor'la oynayamadı. Topu aldı Sara. Emre Mor kart görme pahasına bu faulü yaptı ve sarı kart Emre Mor'a. Galatasaray'ın hızlı hücum fırsatına izin vermiyor. Emre Mor yaptığı faulle onu. Osimhen'den Yunus'a. Yunus ceza sahası, Robin Yalçın geçiş izni vermedi ona. Köşe vuruşu kazandı Galatasaray. Yunus Osimhen işbirliği devam ediyor. Şalay'ın ortası. Osimhen Rovaşata'ya kalktı, dışarı attı topu. Galatasaray'ın ikinci kez topu direkten dönüyor. Yunus etti ön direkte, Osimhen kafayı vurdu. Şimdi Torreira düzeltti, vurdu, attı golü. Torreira! Torreira! Galatasaray farkı ikiye çıkarttı, yine attı golünü Torreira. Yine bir köşe vuruşu sonrasında Sarı Kırmızılılar golü buldu değerli izleyiciler. Galatasaray 2-0 önde Eyüpspor karşısında. Lucas Torreira taşıyor topu Lemina. Prince Ampem yatarak müdahaleyi yaptı. Sarı kart çıktı Prince Ampem'e. Lemina'ya faul yaptığını belirtiyor Çağdaş Altay. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Caner Erk, Morata aldı topu. Morata kaleyi gördü. Morata vurdu, Berke'den seken top, ikinci hamle Berke. Aldı topu. Burada Osimhen düzeltti. Nefis bir hareket. Voleyi vurdu. İkinci hamle ve gol! Victor Osimhen! Kendi kişisel çabasıyla pozisyonu buldu. Gol vuruşunu yaptı Osimhen. Galatasaray farkı 3'e çıkarttı İkas Eyüpspor karşısında. Osimhen ortaya yaptı. Morata indirdi. Vurdu, attı golü. Alvaro Morata. Eyüpspor savunmasındaki bu hatayı iyi değerlendiriyor Galatasaray. Affetmediler ve golü buldular.
Burada bak bir mesafe, Caner geldi. Caner sert bir top, kafa ve gol! Top ağlarda. Ceza sahası içinde Lucas Claro ile golü buldu Eyüpspor. Caner'in adrese teslim ortasında Lucas Claro farkı ikiye indirdi. 79 sağ tarafa. Kaan. Kaan'ın ortası Morata! 89'da Alvaro.
Welcome you phone in this video today. Phone Galatasaray. Yes, today I'm speak detail match in Galatasaray. Yes, معليش هذه تقديم فقط بسيط لا يهمنا، بل يهمنا بطبيعة الحال هو الدخول في تفاصيل المباراة. أهم شيء شفنا طبعا استحواذ كبير لفريق فنربخشة في مباراة يوم أمس. اليوم galatasaray ماذا سيقدم؟ فارق بينه وبين الفريقين، يعني الفرق بين الفريق بطبيعة الحال galatasaray ما زال محتفظ في الترتيب الأول نقول قبل مباراة اليوم طبيعة الحال، لكن عندما يخسر المباراة فما الذي سيحدث؟ فهل قادر أيوب زبور يعني في ميدانه حسم المباراة أمام فريق يوجد في ترتيب الدوري أو يخلق طبعا class 1 في Super League، فهل ممكن ينتصر عليه حقا؟ إن طبعا الدوريات مثل هذه لا طبعا يمكنك الفرق بين فريق أفضل وفريق متواضع، بل هناك بعض الفرق تكون ربما قريبة من الخروج من الدوري وتخلق مفاجآت طبعا في كسب المباريات. لكن أنا أتمنى بالنسبة لي في الوضع الحالي، أتمنى طبيعة الحال خسارة galatasaray اليوم حتى تكون أو حتى يكون الشغف أقوى وأفضل، ونشوفوا حيوية المباريات، يعني نشوفوا يعني فريق يتنافس من أجل طبعا كسب الدوري. فكل عام بدأنا نشوفوا galatasaray دائما يحصل على المركز الأول، يعني حبينا نشوفوا فنربخشة هو الآخر يمشي بعيد من حيث ترتيب الدوري ويكسب البطولة، لما لا ولو مرة واحدة قبل يعني لم يتوج بها بعد أو قبل يعني مدة طويلة كما نقول بطبيعة الحال. فهل كما قلت هذا الفريق قادر على خسارة galatasaray في مباراة الليلة؟ هذا ما سنكشفه بطبيعة الحال في مباراة اليوم، وأنا متأكد ممكن تكون مفاجأة في هذه المباراة، يعني مباراة لم تكن من السهل بالنسبة.